Biz günümüze baktığımızda müminlerin, yani müminlerden bazılarının arkadaşlar Allah sevgisinin önüne başka kişilerin, başka varlıkların geçtiğini rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Bu iki ayetin Bakara yüz altmış beş ve Enfal suresi ikinci ayetlerin bize verdiği mesaj şu olsa gerek. Mümin olduğunu söyleyen bir kimse, mümin olduğunu söyleyen bir kimse, Allah'a duyduğu sevgiyi başka varlıklara ve başka kişilere duyduğu sevgiden çok daha önde tutması gerekir. Başka kişilere olan sevgisinden çok daha fazla bir sevgi beslemesi gerekir Cenab-ı Allah'a. Bu ayetlerin bizlere vermiş olduğu mesajlar bu olsa gerek arkadaşlar.